Bu anlamlı günde bir o kadar da üzücü, yüzlerce, binlerce şehidimizin olduğu Çanakkale türküsünü 18 Mart günü için Çanakkale'deki yatan şehitlerimizi yad etmek için sizler için hazırladım. Mustafa Kemal'i ve tüm şehitlerimizi sevgi ve saygıyla anıyorum. Bütün şehitlerimize haktan rahmet diliyorum. Yani ülkemizin 1915'te o Çanakkale'deki verdiği savaşın eşi benzeri dünyada olmayan bir savaştı diyebilirim. Aslında anlatacak çok şey var. Fakat kelimeler kifayetsiz kalıyor. Çok da bir şey anlatamayacağım. Bu eserimizi bizi söylerken üzen, üzerken de düşündüren ama yine de o kahramanlarımızı unutmamak için de olsa her daim hafızamızda taze tutmak açısından bu tür destansı eserlerimizi de dillerimizden düşürmememiz gerekir ve kuşaktan kuşağa aktarmam görevi bizlere düştüğünü düşünüyorum. Evet, Çanakkale içinde Aynalı Çarşı diyoruz. Çanakkale'ye gittim, şehitliğe de gittim. 2015'ti galiba gitmiştim. Gezdim. Oraya gittiğiniz zaman yani tarifi imkansız, gerçekten tarifi imkansız. Orada gezmediğim yer kalmadı. Şehitliğe de gittim. Çok farklı bir duygulara insan bürünüyor. Yani ülkemizin her köşesinden her türlü isme rastlıyorsunuz. Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkesi, Abazası, yani gerçekten yok yok yabancılar bile var ülkemizi savunan. Tekrar haktan hepsine rahmet diliyorum. Büyük Önder Atatürk'e de minnet borçluyuz diye düşünüyorum. Mekanları cennet olsun, devirleri daim olsun. Evet, Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Çözümlemeye bir geçelim bakalım. Çözümlemede şöyle si bemol 2, eserimiz 4 dörtlük. Şöyle burada mi bemol var, muhayyer perdesi dediğimiz. Şurada keza aynı. Bakın şurada tekrar natürel mi'ye geliyor ve la karara gidiyor. Şurada karar sesi la mi alıyoruz. Deyim bağımız var. Deyim bağından sonra gelen bağlı olduğu notayı biliyorsunuz vurmuyoruz. Aşağıdan devam edersek Es diyoruz. La, sol, fa, sol, fa diyez alıyoruz. Burada üst la'yı boş alabilirsiniz. Pratikte daha iyi anlaşılacak.
Yine fa diyez üçümüz var. Şurada deyim bağımız var. Zaten biliyorsunuz bu noktalı oklar boş geçecek anlamına geliyor. Kaynak İhsan Ozanoğlu, Kastamonu eser oraya kayıtlı. Es diyoruz. Re, mi, mi deyip tekrar mi bemole vuruyoruz. Şurada keza aynı. Ve burada yine natürel mi'ye gidiyoruz ve sonra karara iniyoruz. Görüldüğü gibi 8 ölçülük bir eser. Şuradan buraya kadar iki kez çaldıktan sonra şu arayı da iki kez çalıyoruz. İki kez de burayı çalıyoruz. Eser destansı bir eser. Yani aşağı yukarı herkesin bildiği bir türkü ve yıllardır dilimizde. Bir de bonasına bakalım. Re, mi, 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 re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 re, mi, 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 re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 re. Burada tekrara gidiyoruz. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 re. Es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, eserimiz bonası bundan ibaret. Burası re. Şimdi solfej la kararlı okuyorum.
Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı iki kez çalıyoruz. Sonra şuradan bunu dört kez çalabilirsiniz. Buradan söze giriyor. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Yani bu şekilde. Tabii bunu Türkiye'de yıllardır birçok sanatçımız okudu. Kulaklarımızda belki farklı tınlamalar da kalmış olabilir. Kaldı ki Türkiye'de TRT sanatçılarımızdan okumayan kalmadı diyebilirim. Şimdi pratik.
Çanakkale içinde pratik. Arkadaşlar bazı ölçülerin alternatifleri var. Onları videonun sonuna atacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Farklı pozisyonlarda onu birkaç örneği var. Şimdi normal önce bir bu şekilde seyredeceğiz. Sonra alternatif ölçülerin çalım tarzını atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci ölçümüzü mi'den alacağız. Yalnız burada si bemol 2 şuradan alabilirsiniz. Do'yu buradan alabilirsiniz. Çünkü mi bemole gittiğimiz için. Bazı deyişlerde mi bemolü buradan almıştım. Ama bu eserde mecbur buradan alsak daha iyi oluyor. Çünkü daha pratik olacak. Onun için buradaki birinci pozisyon şu. Şunu biraz mesela si do si do diye biraz çalışıp mi re do si, mi re do si şeklinde burada biraz çalışın. Çalışıp sonra esere geçin. Şimdi var ilk iki dörtlüğümüz şu. Re, mi, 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 mi. Re, mi, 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 mi. Re, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyoruz. Ve re, mi, re, do, si, do. Bakın. Re, mi, re, do, si, do. Re, mi, re, do, si, do. Ölçüyü toparlıyorum. Re, mi, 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 re, mi, re, do, si, do. Re, mi, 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 re, mi, re, do, si, do. İkinci ölçümüz si, do, re. İsterseniz buradan gidin, isterseniz buradan da gidebilirsiniz. Ama burada birinci pozisyonda olduğunuz sürece buradan gitmenizi tavsiye ederim. Si, do, re, mi, re, do, si, la, sol. Si, do, re, mi, re, do, si, la, sol ve si, do, re, mi. Ölçüyü toparlıyorum. Si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi. Si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi. Bakın la'yı buradan aldık. Şimdi üçüncü ölçümüz do, si, la. Buradan do, si, la, si, la, la. Do, si, la, si, la, la ve karar sesi la. La, la, la. Do, si, la, si, la, la, la. Burada si'yi biraz trilleyebilirsiniz de. Do, si, la, si, la, la, la.
Do, si, la, si, la, la, la. Evet, şimdi birinci sırayı bitiriyoruz. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Bir kez daha alıyorum. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, do, si, la, si, la, la, la. Şimdi arkadaşlar bazı eserlerde duygu ister. Bazı eserler biraz neşe ister okurken. Fakat bu destansı eserler böyle biraz dolu ağız ister. Yani dolu dolu gür sesle okumanız gerekir. Yani şu değil, Çanakkale içinde değil de Çanakkale içinde gibi böyle biraz duruş ve gür ses kullanmanız gerekir. O yüzden notaları solfejlerken otomatikmen biraz <laughs> gür sesim çıkıyor. Bu arada sesim de biraz düzeldi. Çok sevinçliyim. Şimdi şan giriş. Es de alabilirsiniz, üst es de alabilirsiniz, üst la da alabilirsiniz. Sol la la la. Es sol la la la. Es sol la la la. Ve la sol fa sol mi mi re. Üst la alıyorsunuz. La sol fa sol mi mi re. La sol fa sol mi mi re. Ölçüyü toparlıyorum. E sol la la la. La sol fa sol mi mi re. Sol la la la. La sol fa sol mi mi re. Devam ediyorum. Mi mi fa sol fa mi re re. Mi mi fa sol fa mi re re. Burada son iki dörtlüğün ilk re'sini boş alın. Evet. Mi mi fa sol fa mi re re. Ve bir kez daha alıyoruz. Şimdi sırayı tamamlıyorum. Es, sol, la, la, la. La, sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, re.
Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, re. Evet, şimdi geldik üçüncü sıra. Aslında üçüncü sırayla birinci sıra hep aynı. Sadece ilk ölçüsündeki iki dörtlük farklı. Yukarıda re, mi, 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 mi yaptık. Burada da re, mi, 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 re. Başka hiçbir değişiklik yok. Gerisi hep aynı. O yüzden ne yapıyoruz? İlk ölçüyü çalışalım bire. Es, re, mi, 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 re. Re, mi, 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 re. Es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do ve si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, si, la, la, la. Tekrar alıyorum. Es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, si, la, la, la. Burada do, si, la böyle de yapabilirsiniz. Veya do, si, la, la, la. Evet, son sırayı da iki kez çalıyorum. Es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, la, la. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, do, si, la, si, la, la, la. Eser burada bitiyor. Şimdi yukarıdan aşağı alıp geleceğiz. Birinci sırayı iki kez çaldıktan sonra ikinci sırada şan girişi var. Ve son üçüncü sıramızda nakarat. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, la, la. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, do, si, la, si, la, la, la. Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, re. Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 re. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, si, la, la, la. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, mi, do, si, la, si, la, la, la. Eserin tamamı bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bazı eserlerde istesem de hepsini okuyamıyorum. Telife takılıyor. Gerçi kanalıma zeval vermiyor ama hemen ihtar geliyor. Sizin izlemeleriniz de hiç şey, zaten telif hakkı yazanlardan hiçbir faydamız olmuyor. O yüzden hepsini de okuyamıyorum. Bakayım bir iki mısrasını okumaya çalışacağım. Şöyle alıyorsunuz sazı elinize. Ya isterseniz üçüncü sırayı da çalabilirsiniz. Ha bu arada türkünün tamamına geçmeden şunu söyleyeyim. Örneğin birinci ölçümüzde re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol. Bakın. La, sol, si, do, re, mi de yapabilirsiniz. Yani bunun yerine la, sol, si, do, re, mi de yapabilirsiniz. Re, mi, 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 re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, si, do, re, mi, do, si, si, la, la, la. Üçüncü ölçüde örneğin do, si, la. Bunun yerine şu da olabiliyor. Şuradan do, si, la, si, la, la, Do, si, la, si, la, la. Bak. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Başka da öyle farklı bir şey yok. Ha, isterseniz birinci ölçüyü üçüncü ölçü gibi de çalabilirsiniz. La ile de çalabilirsiniz. La, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do da girebilirsiniz. Birinci ölçüde neydi? Re, mi, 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 re, mi, re, do, si, do. Üçüncü ölçüde neydi? La, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do. Bunları istediğiniz gibi ikisini de çalabilirsiniz. Evet, onun dışında da öyle fazla bir şey yok. Zaten Re'lerde de şu re, re, La'larda şu la. Evet arkadaşlar, alternatif dediklerim bunlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İstediğiniz her çeşitte seçebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bir bakayım sonuç olarak ne <clears throat> toparlıyoruz. Biri geldi, arkadaşlarınızdan biri, oturdunuz, ya bize bir Çanakkale'yi çalar mısın dediğinde alacaksınız. İsterseniz 3. sıradaki gibi girin. Re, mi, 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 re de girebilirsiniz. Re, mi, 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 re, mi, re de girebilirsiniz. Re, mi, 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 re. Yani bu 4 tane dörtlük olsun ölçü içerisinde. Sizin nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben burada otantik orijinal halini sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdi ben kendim yorum yapmıyorum. Zaten yorum yaptıklarımda da söylüyorum doğaçlama diye. Yani o bana aittir doğaçlama. Ama onun dışında burada benim sizlere çektiğim videoları genellikle birkaç yerden araştırıp sonra TRT notalarıyla karşılaştırıyorum. Bazılarında çoğu çok komplisiyet yazmışlar. Ben onu orijinal notaların tonlarından ayırt etmeden birimlerini sadece örneğin 32'lik 64'lük yazanlar var. 32'lik kullananlar var. Burada eğitimde o olmaz. O yüzden ben onu birimlerini biraz uzun zaman birimlerini kullanarak herkesin çalabileceği hale getiriyorum. Gerisinde siz kendi katkınızı sunarak kendinizin yorumlarını da katarak o şekilde icra etmeye çalışın. Ben şimdi otantik haliyle, yalın bir haliyle okumaya çalışacağım, yorumsuz.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Evet dostlar, bir arızamız olduysa affola, içimden geldi öyle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Pazar türküsünde buluşuruz.